Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evet gördüğünüz gibi güvercinlerimizin son durumuna bakıyoruz. Evet. Güvercinlerimizi şimdi dışarı saldık. İşte bu bizim kümes. Kümes içerisi. Yem, suluk. Ve burada da mısır da var. Şimdi mısır attım onlara. Gördüğünüz gibi açlar. Evet. Saat kaç? Saatimiz şimdi saat 10'a 30. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmadıysanız abone olup ve katılıp tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Evet, şimdiden iyi seyirler. Ve arkadaşlar bu iki kırmızıyı uçuralım mı uçurmayalım mı? Onları da yoruma yazarsanız seviniriz. Evet. Kırmızıyı bunları böyle bak. Arkadaşlar bu kuşun saniye. Evet, bu kuşun ismini cinsini bilene yoruma. Bakın size. Bir saniye. Size buraya köşeye salayım. İsmini cinsini bilene bir kalbasın, bir yorum yapsın. Ben şeye gidecek ama izin yoktur. Yallah marş marş. Marş. Davutçu anne. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir iş düştü. Videomuzu kapattık. Evet. Kırmızılıyı görüyorsunuz. Kanadı açık. Kırmızımızı gösterelim. İkisini size göstereyim. Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye videomuzu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kümese çektik. Gördüğünüz gibi bu erkek, bu da dişi. Evet. Bir yakalayayım. Bu dişisi. Bakın bu dişisi. O da erkeğim. Erkeği benim yavrum. Küçükken hastalandı. Köyden alıp buraya getirdim. Ve iyileştirdik. Evet, şimdi hiçbir sorunu yok. Tertemiz maşallah yazmayı unutmuyorum arkadaşlar.
Maşallah yazmayı unutmayalım. Bir like, bir yorum ve abone olursanız seviniriz. Arkadaşlar videomuz uzun olmasın. Arkadaşlar videomuzda 130 bir şey abonemiz var. Bir aboneleri yükseltirsek mutlu olurum, sevinirim. Bunlar da kaçak zaten. Evet, bunun ismini, cinsini bilene yoruma çöksün. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bu arada okullar açıldı. Hangi sınıfa geçtiğinizi yorumlara yazın. Kaçıncı sınıf oldunuz artık? Evet, nerede yaşıyorsunuz onu da yazalım. Bizi nereden izliyorsunuz? Ben kendim şahsım Şanlıurfa Suruç, orada oturuyorum. Bu da benim kırmızı. Erkek. Kırmızı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoda uçuralım mı uçurmayalım mı? Onu bir yoruma yazın. Evet, bunu da bir dışarı çıkaralım. Evet arkadaşlar, bunu da dışarı saldık. Evet, eşi orada. Arkadaşlar bunun ismini cinsini bilene yoruma, çünkü ben bilmiyorum. Tutsak o yüzden. Çok güzel bir kuş. Maşallah yazmayı unutmayalım. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Evet, sağlıcakla kalın. Arkadaşlar bu aralarda tutsak videosu da gelecek. Tutsak videosu da gelsin mi gelmesin mi? Onu söyleyin. Maşallah maşallah. Evet, bir maşallahınızı yazmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.